Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün Ekim sezonuna bomba gibi bir giriş yapacağım. Gerçekten dehşetül vahşet bir video çekmeyi planlıyorum bugün. Şimdi sevgili dostlar, bu videonun altyapısını oluşturabilmek için dün gece gece üçe kadar uğraştım. Şimdi Ekim sezonu başladı. Normalde dünleyin buradaki e, zombi mi desem ölü mü desem birazdan ismine bakacağız. Kraliçe tanıtılmadı, bugüne sakladılar. Şimdi hadi başlayalım. Şöyle çarpıya basmak istiyorum ve yirmi beş milyona yirmi beş milyon da geldi. Hafiften böyle bir sağ üst tarafa bakmanızı isteyeceğim. Evet, kırk dört milyon altın ve kırk dört milyon iksirimiz var. Bu kadar mı? Hayır hayır, birazdan bekleyin. Hemen bir tamam diyelim şuradan. Ve yüz elli de elmas verdi. Sebebi ise bende kitap vardı. O kitapları artık arkadaşlar elimden geldikçe oraya buraya kullanmaya çalıştım da. Özellikle inşaatçı üstüne falan kullanmaya çalıştım, boşa gitmesin diye. Gerisi yüz elli elmas olarak bana geri geldi. Şimdi dükkanlar bölümünde şurada üç yüz yirmi dokuz lira, yani üç yüz otuz liralık paket de var. Onu da satın alacağım. Ve toplamda ne kadar altınım olacak? altmış beş milyona düz yuvarlayacak olursak altmış beş milyon altın ve altmış beş milyon iksirim olacak sevgili dostlar. Ve yüz otuz milyonu harcayacağız. Birazcık da heyecanlıyım, kusura bakmayın sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz, abone olmadan izliyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda sağlamdan bir on beş bin like bekliyorum sevgili dostlar. Pamuk eller like'a iki saniyenizi ayırıp like atabilirsiniz. Hadi bakalım, bu paketi de bir satın alalım. Hepsini bir, bir kere de yapacağız. Öyle bir anda olmaz. dört yüz on beş lira var. Bir de altın e, bilet alacağım sevgili dostlar. Yani dört yüz on küsür dört yüz on beş lira harcayacağız bu video için. Hemen video ödeme başarılı oldu. Şöyle paketimizi de satın aldık. Hop geldi. Süper. Şimdi gelelim buradaki altın biletimizi de almaya. Altın bileti de aktif etmek istiyorum. Bir de bu zombi kraliçenin ismine bir bakabilir miyim? Neymiş? Güzel bir taş yüzde onlar. Bu arada hiç bakmadım. İksir ürünü var. iki adet kahraman iksiri. Tamam, savaş kitabı klasik yüzde on beşler. Geç aga. Büyük kitabı var. Abi bir önceki sezonun neredeyse aynısı. Tıpatıp aynısı. Ekstra bir şeyi göremedim. Oo bak, iki tane kahraman kitabı. Sevilir. Ve burada ürkütücü kraliçe. Abi buraya zombi kraliçe yazsaydın. Sesi çok iyi. Yemin ediyorum sesi çok iyi. Ürkütücü kraliçeymiş ismi. Tamam, okey. Şimdi bir, buradan bir altın bilet de satın alalım sevgili dostlar seksen beş liraya. Şuradan altın biletsiz olmaz. Çünkü yüzde onluk arkadaşlar o maliyet indirimini almak istiyorum. Öyle yüz otuz milyonu harcayalım. Bugün tahmini deli gibi ganimet kasacağız. Spoiler verecektim, dilimden kaçıyordu az kalsın. Altın bileti de aldık, güzel. Şimdi gelelim buraya. Şimdi sevgili dostlar, mücadele kısmındaki birkaç görevi yaparak hemen bir taşla bağışı aldım. Şimdi şuradan al deyip bir taşla bağışı etkinleştirip kendime bağış atacağım sevgili dostlar. Şöyle şu e, hemen büyücüleri atmam yeterli olacaktır yüz elli bağış için. Şöyle bir tane daha gönder aga. Şöyle bakalım yüz elli bağışı geçtik mi? Yok, yüz yirmide kalmışız ama bir tanesi daha bitti. Dostçuklarım, birkaç görev daha bitirdim buradan. Hemen şuradaki sezon bankalarını ve yüzde on maliyet indirimlerini alalım. Şimdi Güzel, ne kadar düştü? üç buçuk milyondu. üç nokta bir milyona düştü. Güzel güzel. yüzde yirmide iki nokta sekiz milyona kadar düşüyor şu an arkadaşlar yüzde elli indirimdeyken. Tabi bunları yapmak birazcık daha zaman isteyen şeyler. O yüzden yüzde on indirimler yeterlidir. Şimdi şunları bir duvar harcayalım. Bu arada dün gece üçe kadar önce dört tane duvara bastım. on dört tane, bakın yanlış söyledim, dört dedim de on dört duvara bastım. Ondan sonra depolarımı yirmi milyona tamamlayıp öyle çıktım. Artık en sonunda kişisel araya atmıştı beni. Şimdi şöyle bir toplu basmak istiyorum ya. Her zaman yapmak istemişimdir. yirmi sekiz milyon. Manyak herif. Acaba altmış beş milyonu bir kere de şöyle harcayabilir miyim ya? Merak ettim. kırk yedi milyon istiyor. Şöyle uzunlamasına kırk dört milyon. Neyse biz orta kısmı bitirelim. Şöyle orta kısmı bitirelim abicim biz. Şöyle toplam bir kere de yirmi sekiz milyonu yapıştırdım gitti. Güzel. Şimdi aynısını buradan yapacağım. yirmi sekiz milyon daha buradan basacağım sevgili dostlar. Bir anda bitti ya. Abi şaka mısın sen? Şöyle bir toplu daha basalım. kırk milyon iksire. Gayet güzel. Bir tane daha şöyle kırk milyona basalım. Lan. Aa, çok maliyet istediği için artık şey yapmamız lazım. Tek tek basmamız gerekiyor. O zaman şöyle üç nokta bir milyon. üç nokta bir milyon böyle bas aga. Bas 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 bas. Şöyle bir tane daha bas. Güzel. Bu arada sevgili dostlar şu an herkesin depoları dolu olduğu için normal şartlarda sezon sonunda boştu. Şimdi artık sezon yenilendi ya, artık geldi böyle altın biletteki altınlar, onlar bunlar. Şimdi onları harcayacaklar herkes. Şöyle orta kısmı da bitirdik. Kaç duvarım oldu? En son yüz otuz sekiz duvarım kalmıştı. Ve doksan sekiz duvara kadar düşürmüş oldum. Süper. Gerçekten süper. Birkaç gün içerisinde şu duvarların hepsini bitireceğim. Bir arkadaş bana yorum yazmıştı. Abi şu duvarlara bas çok kötü gözüküyor diye. Ee, ona da buradan selam olsun. Bir hafta içerisinde duvarlar bu şekilde. Hatta bir hafta da değil. on üç on dört gün içerisinde başlamıştı. Ve yaklaşık sekiz gün var. Yani beş gün, dört beş gün içerisinde tüm duvarları bu hale getirdim. Şimdi sevgili dostlar birazcık daha ganimetimiz var. Bunları hemen bir taşla kışla hızlandırıp şu an depolar doluyken, hazır fırsat varken şöyle şunları bir hızlandırmak istiyorum. Bir de fabrikaları da hızlandıralım. Şöyle abicim okçu kraliçe sana yeni görünümü alacağız, merak etme. Şöyle eşleşme bul diyeceğim. Çok kısa sürede çok güzel ganimetler kasabileceğime inanıyorum. Milletin depoları şu an doludur. Sevgili dostlar lafımı kesinlikle geri alıyorum. Neden mi? Çünkü millet sabaha beklemiş ya. Yani sezonun başladığı gibi tüm ganimetlerini harcamışlar. Bulamadım. dokuz bin i güzel bir birkaç tane daha duvar basarız. Şimdi e, şuradaki püskürtücü selamun aleyküm demeden önce bir tane böyle bir balon kontrolü mayın falan çıkacaktır. Aynen o şekilde şöyle abicim zeplini indirip şöyle abicim bir tane de öfke büyüsü atıp görünmezlikten taçlandırmak istiyorum. Bir tane daha görünmezlik abicim. Ondan sonra zaten kraliçeye doğru ilerlerler diye tahmin ediyorum. Değil mi lan? Kraliçeye doğru ilerleyeceksiniz. Gayet güzel. Şöyle biraz daha bekle bekle bekle. Şöyle bir tane daha gönder. Hayır, nalet olsun dostum. Pusuda mı bekliyorsun seni? Seni gidi seni. Neyse problem değil. Şimdi hmm, aşağıdan gideriz. Püskürtüler zaten gitti. Şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Şöyle köşeden bıraktığım gibi, tamam mı? Şuradan bir duvar yıkıcı atacağım.
Şuraya da sevgili dostlar bir ejder atmak istiyorum. Kraliçe de buradan salla abicim. Tamamdır. Arkadan da büyücüyü gönderdik. Şimdi gelelim bu noktaya. Buradan da hemen önden abicim şöyle tazıyı gönderip ejder balon ve ejder binicilerini gönderiyorum. Şuradan geriye kalan askerleri yolladım. En azından askerlerimi hasar yemekten kurtarmış oldum sevgili dostlar. Gayet güzel. Buradaki tekli cehennem benim ejderimi eritmiş. Bilseydim bir dondurma çakardım oraya. Güzel de korumamızı da yaptık. Bu arada birkaç tane mayın da çıktı. Şöyle şu noktayı bir dondurma bak, bir öfke büyüsü atacağım. Lan senin canın yokmuş, bilseydim atmazdım ya. Allah'ım. Gitti bir öfke bir abicim, üstüne bir de dondurma büyüm boşa gitti ya. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun, önemli değil. Şu noktaya bir öfke büyüsü daha göndereceğim sevgili dostlar. Buraya bir dondurma büyüsü daha atmak istiyorum. Hızlı bir şekilde burayı bir temizlesinler. Şöyle tak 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 kalkanını fırlat bakayım. Kalkanını niye oraya fırlattı? Niye aşağı gitti ya? Şöyle şu noktayı bir dondurma daha atmak istiyorum. Yani şuradaki kaya saçar beni bitirdi. Gerçekten kaya saçar yani. Ya abi pusuda beklenmez ya. Valla bir arada başıma gelmişti. Özellikle lig savaşlarında başıma gelmişti. Çok şanssız bir anda arkadaşlar. Bazen öyle kaya saçar atmıyor atmıyor atmıyor. Bir anlık boşlukla direkt arkadaşlar o an büyücü veya süper büyücü ne varsa klan kalesindeki her şeyi eritebiliyor tek vuruşta. Bu aradaki buradaki ejderler kartal topunu aldı, gayet güzel. Yukarıya doğru gidecekler ama yani şuradaki depoyu alamazlar. Kraliçe ta şuraya kadar gelecektir. Havan topunun olduğu yere kadar. Ondan sonra tabii Allah'ına kavuşur diye tahmin ediyorum. Şuradan kraliçemizin özelliğini de aktif edeyim abicim. Dediğim gibi şuradaki havana doğru gelirler. Ondan sonrası gelmez abicim. Hatta beklemenin fazla bir mantığı yok. Şöyle çıkışımızı yapalım. üç yüz binde geldi. Yaklaşık bir nokta bir milyonu kasmış olduk. Şöyle bir isteğimizi tekrar gönderelim. Ordumuz neredeyse çıkmak üzere. kırk iki saniye içerisinde de buradan şampiyonumuz uyanacak. Şöyle yedek orduyu da basalım. Arkadaşlar burada çok güzel bir köy var. Direkt buna yardırmayı düşünüyorum. Şimdi sağdan soldan gidemeyiz. Tamam. Bir püskürtücüye dondurma attık mı çözeriz biz bu işi. Şimdi bak şöyle gönderiyorsun abicim. Püskürtücü şöyle bekle bekle bekle. Atabilirim. Çünkü şuradaki tazı tetikleyecek bu sefer püskürtücüyü. Bekliyorum. Bekliyorum. Hadi abicim, hayır. Hayır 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 hayır. Allah belanı. Bir tane daha gel abicim. İndir. Ya nefret ediyorum şu işten ya. Vallahi bak. Neden mi diyeceksiniz? Bak abicim şuraya kadar geliyor gölgesi ama duvarın diğer tarafına atıyor. Bu bence büyük bir bug hatasıdır sevgili dostlar. Problemdir yani. Buna bence bir el atması gerekiyor Supercell'in. Artık bilmem anlatabildim mi? Yani abicim aslında iyi oldu son görünmezliği de buraya atmamız. Çünkü burada en azından püskürtücüyü indirdik. Arkadan saldırabiliriz. Şimdi ee, kral kraliçe oy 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 burası bildiğim mayın tarlası. Abicim yapacak bir şey yok. Şöyle gönder abicim hepsini. Üstüne bir de şunu yolla. Tamamdır. Gerisini şuradan ejderler halleder diye düşünüyorum. Şöyle gerisini sağ sol temizlerler. Abicim indirin o kralı. Gerisine zehir atacağım. Hatta şuna bir zehir atabilirim. Şöyle.
Zaten duvar yıkıcıyı en sonda atacağım şu noktayı. Ondan sonra temizliğini yaparlar. Şöyle geriye kalan ejderleri, ejder binicilerini ve balonlarını sallamak istiyorum. Şöyle şampiyon da gönder aga. Bir öfke büyüsüyle taçlandır burayı. Gayet güzel, kralın özelliğini kullanmak istiyorum. Şuradan iki tane duvar yıkıcımı göndereyim. Şöyle içeriye doğru ilerlesinler. Ondan sonra abicim büyük koruyucunun özelliğini kullanmak istiyorum. Bir öfke büyüsü daha yolla aga. Şu noktaya bir tane dondurma atarsam tatlı olabilir. Güzel, hem oradaki kaya saçar, tekli cehennem vesaire belediye donmuş oldu. Güzel oldu. Şimdi şuradan kral ölecek birazdan, Allah'ına kavuşacak. Şampiyon ne tarafta? Şampiyon da gözüm olsun. Çünkü o benim kilit askerlerimden bir tanesi. Şu noktayı bir dondurma daha atmak istiyorum. Çünkü şampiyonu bir tık da olsa korumak istiyorum sevgili dostlar. Başka da yapmam gereken bir şey yok. Ondan sonra şampiyon özelliğini kullan, tak tak tak, bitti. Adios amigo. Güzel, bir milyon daha indirdik cebe. Şimdi iki duvar daha basabileceğiz sevgili dostlar. Yani az önce biz deli gibi ganimet harcadık. Kimse farkında değil. Deli gibi bak, deli gibi. Şöyle temizliğimizi tamamlayalım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Çıkabiliriz ya. Üçlemeye gerek yok sevgili dostlar. Zaten yüzde yetmişi geçtiğimiz için bonusun yüzde yüzünü, hani yıkım oranı yüzde yetmişin üstünde oldu mu bonusun yüzde yüzünü almış oluyorsunuz. Zaten ganimet de kalmadı. Şöyle geliyorum buraya. Şuradan iki duvarımı da tamamlıyorum ve gayet güzel. Şöyle tekrardan buraya geleyim. Eğit diyelim. Ben tabii yine deli gibi ganimet kasmayı, deli gibi duvar kasmaya devam edeceğim. Şu köy binası on beşe ben hazırım. Siz hazır mısınız? Yorumlar kısmına yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Video bitti.